Kompela gel böyle gel.
Otur ya.
Gel böyle Kompela.
Otur.
Biraz Adnan abi. Fazla değil.
Çocuklar gel.
Ünlü sanatçı Adnan Şenses bin dokuz yüz doksan altı yılında Maxim Gazinosu'nun kulisinde Mahsun Kırmızıgül ve o dönemde Gaziantepspor'da oynayan sempatik futbolcu Kompela ile bir araya gelmişti.
Kompela bir şarkı sen söyle. Allah aşkına.
Allah aşkına.
Allah, ne, ne bil ya ne biliyorsun?
Ben Türk şakalar çok.
Afrika'da söyle.
Ünlü üçlünün buluşmasında espriler havada uçuşmuş ve büyük kahkaha tufanı yaşanmıştı. Kompela'nın Adnan Şenses'i nasıl tanıdığını anlattığı dakikalar neşeli anlara sebep olmuştu.
Adnan abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben geçen sene Muşo ile konuşuyoruz falan Türk müzikleri için falan. Muşo bana diyor ya Kompela bir adam var Adnan Şenses. Onun kasetler şeyleri al dinle onları. O zaman seni tanıdım. O zaman geçen sene.
Bundan tam on altı yıl önce yaşanan bu keyifli sohbetin finalinde ünlü türkücü Mahsun Kırmızıgül Mihriban'la kulakların pasını silmişti.
Deli gönlüme bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban.
Ya ne biçim ses bu ya? İşte bu isterim ya. Abicim hadi git geri al. Biraz onu. <laughs> Sırf benim için ya.
Kompela bir şarkı sen söyle. Allah aşkına.
Allah aşkına.
Allah, ne, ne bil ya ne biliyorsun?
Ben Türk şakalar çok.
Afrika'da söyle. Şarkı söyle Urfalıyım ben sana.
Onlar geç geç.
Geç geç.
Ez, onu söyle. Hadi.
Ya onu abicim.
Bir tane kendi dilinden söyle.
Futbol oynarım şarkılar söyleme.
Ya benim hatırım bak şimdi ben çıkacağım sahneye. Ben senin sesine hastayım komple bir şarkı. <laughs>
Sesim nerede duydu abicim ya?
Ya duydum geçen gün e, gene çekimde vardı.
Bebeği benim, bebeği benim.
İlk göz ağrım, sevdiğim benim.
Görüyor musun şimdi?
Evet tamam.
Normal bir arkadaşım. Seni seviyorum, seni istiyorum, bir şey söylemek istiyorum, gidelim. <laughs>